Baharat mı? Baharat mı Ayşe? Babası yakayım mı ateşi? Dur bakalım. Halil yanıyor mu?
Yani
Yanıyorsa tamam. Bir şey söyleyeceğim orada. <clears throat> Sen de çekeyim ben ateşi. Küllen temizledin mi orasının? Hani onu düzgün temizlememişsin ya. Öyle mi temizleni? Allah seni davul etmesin.
yani yeter ya.
He? Hal böyle mi olacak yani? Allah seni.
Niye yani?
Onu biraz zaten altın külün böyle temizletir.
Temizlik ya bir şey olmaz ya.
İyi olacak mı öyle? Zaten burası kül dolu, şey dolu. Bunları atmanız gerekiyormuş.
Olur olur şimdi bu.
Hadi bakalım. Yalnız şey yapsan ha. Gor olacak. Odun bulman lazım.
O gittikçe bir yerlere bakalım.
Yani gor olursa güzel olur.
Yani gol olacak buradan da.
Hadi bakalım. He?
Yani gol olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Şu aşağıdaki mor evi kimi ya? Mor renge boyamışlar ya. Lila mı mor mu?
Fazla bilgim yok koyu konuşuyor.
<laughs> Ne? <laughs> Musa'nın evi mi o?
Hangi?
Şu aşağıdaki.
Tanıdım ya Allah'ın İbrahim'i.
He. Evi boyamış bak. Vallahi halletmiş. Halkın işte bağırıp duruyor orada. Islak mı amma?
Niye ıslak mı?
Odunla. Kuraklıktan mı getirdin?
Ya hiç ıslak benziyor mu bunlar?
Kuru gibi.
Hissettim böyle.
Kuru gibi.
Modern şehir.
Oh duman dumana.
Sen diyorsun boyuna mangal kömürü iş yapar. Ne yapacaksın mangal kömürünü ya?
Biz
Zaten mangal kömürü bunlardan oluyor.
Hayır ondan oluyor da daha kolay olur diye.
Ya. Böyle
Onun işte yanmasını beklemen lazım.
olsun. Acelemiz var mı?
<laughs> Acelemiz yok canım. Bir işimiz de yok. Hadi bakalım yak bakalım sen de.
Bir şey sana ait.
Nasıl pişirmesi bana ait Halil?
Ben bir şey anlamam.
Nasıl anlamazsın ya? Yaparsın diye düşünüyorum. <laughs> Tavuklara bak nereye çıkmışlar. Ayşe de kıyma mı çekiyor evde? Tavuklar nereye çıkmışlar? Dönüyorlar oralarda. Siz niye yumurtlamıyorsunuz bakayım? Sizi gidi yaramazlar sizi. Hiç yumurtlamıyorsunuz. Yani yumurtlamıyormuşsunuz. Şikayet var. <laughs> Şikayet var sizden. Niye yumurtlamıyorsunuz tavuklar? Sen bu kadar mı ötüyorsun? İnsan azıcık uzun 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 öter. Horoz. Halil başka horoz yok mu? Bir tane horozunuz. Horoz bir tane mi?
Elinizde olan bu mu? Bir tane horoz olur mu ya? Birkaç tane olması lazım. Enişte oralarda bağırıyor. Eşya getirmişler yukarıya. Birinci kata eşya getirmişler. Traktör geliyor bir tane.
Soğan.
Sensin soğan. Sen onu önce kızdırdın mı? Güzelce yak sen onu ateşte. Aslında yağ alsa daha iyi olur ama da kuyruk yağı falan. Yağlamak için. Deri. Tavukların derileri yok mu?
Var kesem de birden sürem.
<laughs> Horozu kesen bence. Bir tek horoz varmış zaten. Of ocak ne biçim yanıyor. O şeylen derilerinden de biraz sürem yağlamayınca ona yapışır bir de yeni o demir. Oh şimdi elin yanacak.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz mı hiç? Yağlamak gerekir. Nisa. Ay prensesim. Nisa. Ne yapıyorsun sen camda? Allah'ım. Şu bayık. Oh Halide ocağı yaktı oraya. Duman dumana. Bakalım mangal yapabilecek mi? Gerçi bana yaptıracakmış ya neyse.
İçinden geç içinden.
Ne yaptınız? Ay benim prensesim. Halasının gülü.
İçinde bir yiyor.
Seni yerim ben, yerim yerim. Gel buraya Nisa. Yerim seni çocuk.
Ne yapayım ya?
Annen ne yapıyor?
Aldın mı amca?
İçini yiyor.
Olmadı mı Ayşe makine?
Ha?
Makine içini yiyor. Kendi kendine yiyor.
Nasıl yani? Annen kıyma çekiyor makineyle. Makineyi söktü şimdi.
Yerleri değil.
Şu anda bir değil de bunun şurasını yalayayım.
Nisa ne diyorsun?
Yalamıyor bak.
Sana yapmıyor, bana yapıyor. Gel halam de. Halam halam de. Hop maşallah. Bak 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 annen şimdi kıyma çekiyor burada.
Keksi takayım kıymasını. Yanlışını takayım.
Annen kıyma çekmiş bak.
Oynuyor herhalde orası.
Çok ses yapıyor. Normalde de yapıyor mu?
Oho bu gevşemiş bu.
Aa ne çabuk.
Bana gel gel.
Şu çivi
Gevşemiş bu.
Babam bir şeyler yapıyor kızım.
Döne döne şey olmuş bu.
Babam bir şeyler yapıyor.
ondan yapıyor.
Annen kıyma çekecek şimdi. Bak.
Geçti.
Oğlum yatakları mı yıktınız?
Ben seni yatakları götürmeyin demedim mi?
Allah sizi ya bu çocuklar. Nisa in kızım in. İn. Evi harabeye çevirdiler. Yürü toplayalım evi. Yürü. Allah sizi.
Oh maşallah. Kıymalar hazır. Bitti mi Ayşe? Nisa ne yapıyorsun prensesim? Hı? Babaannen o su şişesi. Onu koyar mısın yerine? Ayşe bitmedi mi köfte?
Bitmek üzere.
Uf, köfteler az kaldı. Şimdi etlerimizin buzları da saldı. Onlar da hazır sayılır. Şöyle. Böyle. Ana su koyacaktık şu tencereye. Unuttuk. Şunu koyayım. Bunda da mantı yapalım. Dedeme. Mantıcı dedeme. Şurada küçük küçük muhallebi yapmıştım çocuklar yer diye. Şurada dursunlar onlar da. Nisa. Prensesim. Ay benim prensesim. Seni yerim çocuk. Yeni yerim, seni yerim, seni yerim. Halasının gülü. Nereye gidiyorsun? Kız nereye koşuyorsun? Beni de böyle şey gibi yaptın. Hani babanın ocağı yandı mı acaba? Aa, yanmış bayağı. Kor bayağı olmuş. Ben bakıp geleyim bakalım Ayşecik. Of. Nisa.
Allah yapıyorsan benim babuşlarım da var.
Evet, senin de var kızım. Şimdi babanın ateşine bakmaya çıktım dışarıya da güzel yanmış bak. Oh mis gibi kor oluşmuş orada.
Baba.
Babası.
Baba benim babuşlarım.
Baban içeride. Sen ayakkabılarını annen kaldırmış kızım. Hiç çıkma sen dışarıya, soğuk zaten. Gelme sen. Ben geleceğim kızım. Hemen şeye bakıp geleceğim ben. Ateşe bakmaya çıktım. Evet. Oh. Ne biçim kor olmuş. Kor hazır. Izgara da hazır şurada. Biraz daha mangalı yapmaya başlayacağız inşallah. Kor mis gibi. Çok güzel olmuş. Evet. Salatamız hazır. Lahana, mor lahana ve beyaz lahanadan salatamız hazır. Şurada bizim burada bu şekilde şöyle küçük küçük makarnalardan mantı yaparlar. Onu yaptık. Çorbamız da hazır. Tarhana çorbası yaptık. Şöyle mis gibi. Oh. Yanına da kabak tatlısı. Sonra bakalım. Ayşe de soğan salatası yapacak. Soğan doğruyor. Ayşe elini kesiyorum. Biraz yavaş mı yapsan? Hı?
Dikkat ediyorum işte.
Dikkat ediyorsun. <laughs> Elini kes.
Ama soğan ağlatıyor beni.
Ağlama. Ben bakayım bakalım Halil ne yapıyor dışarıda. Pişiriyor mu etleri? Oo, Allah ezan oluyor.
Tavukları getiren.
Tavukları mı? Yok daha pişmemiştir ya. Dur şunu kapatayım da. Bakalım bakalım Halil pişirdi mi etleri? Pişiriyor mu, ne yapıyor? Halil nasıl gidiyor mangal? <laughs> Oluyor mu? Ateşin zayıf mı?
Ateş biraz körüklesek olacak yani. Bor bulsak.
Oo, kızartmışsın etleri maşallah. Maşallah. Kokuya bak, mis gibi vallahi. Şey şu boş yerlere bir iki tane daha atsaydın ya. Ama güzel kızarmış. Anam anam anam. Mis gibi.
Sen böyle kızardın değil mi?
Kızartırım tabii. Mangal benim işim diyormuşum. Şunlardan o boşlara koyacaksın mı? Boş yerlere.
Sıkıştırma bir.
Koymayacaksın mı? İyi hadi madem. Tavukları da getiren biz zaten onlar pişiyordur yavaş yavaş.
Şu önce köfteleri pişirelim bence.
Köfteler soğur o zaman önce pişerse.
Ya tencereyi kapatacağız. Sen tencere gittin mi?
Hayır kapatacaksın da köfte çünkü çabuk pişiyor ya. Tavuklar biraz daha yavaş pişer. O yüzden önce tavuk en son köfte pişer. Köfteler soğumasın.
Bunlar şimdi çok da piştim, çok da piştim gurur bunlar.
Soğudu mu güzel olmaz. Nasıl? Baksana bakalım tadına.
Yedim ben parçaladım. Süper.
Güzel mi?
Ha.
Bakayım bakalım. Çiğ olmasın da ben çiğ yemem.
Niçin ya? Lokum gibi süper.
Tuzu azmış biraz ama güzel.
Az az attım ki.
Sıcakken biraz daha tuz atan mı?
Atacaksan at.
Çok güzel olmuş. Lokum gibi dediğin gibi. Ama şey tabii etin şeyi güzel yeri ya. Ben az tuz getireyim. Bir de tencere getireyim.
Sen önce çabuk acele edersen sevinirim. Çünkü bunlar yanmaya başlıyor.
Tamam. Tencere getireyim. Tuz getireyim. Tamam tamam. Koş Meryem koş. Olmuştur ya, al al onu da al. Olmamış mı?
Biraz beyaz gibi de.
Bence vakit kaybetmeden diğerlerini de koy hemen. Oo lokum lokum.
Bunları hiç doğramayacaksın. Herkes bütün bütün.
Tamam.
Kapağını kapat.
Tavukları da koy hemen. Şu
Şimdi bir ateşleyeyim şunu ya.
zayıf mı?
Bir. Ya. Aslında iyi o da.
Ellerini yakma bakalım.
İyilendireyim ben bir durmadan.
Gor varsa gor getir ileriden ya bir tur daha.
Ya var ya, var zaten.
Çok sıcak olduğunda yakar bak. Aynen ha.
Şöyle hafiften şey yapayım.
Üf, duman dumana gitti. Sönmemesi için sürekli işte o şekilde yapman lazım. Üstünü biraz şey yapsana. Çatalla bir şeyle şu yanıkları. O şeyle sürt sürt. Sürt gitsin. Şey tavuklan yağlarından atınca şimdi şey yapar o da. Neyse koy koy hadi.
Yapışmaz galiba o.
Yok yok yapışır demiyorum ben. Koy. Elini at şunları ya. Niye şey uğraşıyorsun? Zaten elini yıkamayacak mısın? Güzel yerleştir.
Şuraya. Tavukları da koy. Derili yerini altına getirsen daha iyi olur. Büyük olanlar var ya, derili olanlar. Derileri de şimdi hem yağ akar hem lezzetli olur hem de iyi kızarır. Şu büyük parçalar vardı bak benim şey yaptığım büyük olanlar. Heh, onlar deriyi alta getir. Yaydır. Öyle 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 işte öyle.
Nereye?
Aynen.
Ya ne yapmışsın sen böyle ya?
Hayır onlar ben kestim, sen onları beceremiyorsun da ver şunu bana ya. Dur. Dur. Çekil. Ben onu güzelce bak şu büyükleri koyacaktım önce. Şu et parçasını çek kenara.
Nasıl çekeceğim bunu?
Şunu çek, elinle çek ya, ne olacak? Elinle şunu çek şuraya. Allah Allah, tamam. Hı. Derili yerlerine koyarsan şu aralara, küçük yerlerde şunları koyalım. Küçükleri aralara yerleştir. Büyükler mi kaldı? Bunlar seyrek döşedin sen. Sık döşeseydin az daha. Öteki de büyük herhalde. Onlar da köftelerle pişer.
Tamam.
Koy oraya. Tamam. Ne? Kürek de şimdi yerlendir. Zor zayıf olursa şey yaparsın. Hadi ben kaçtım içeri.
Kaçtım da burada bir kişi daha gelmesi lazım. Lamba gitmesi lazım. Şimdi kavga karardı.
Namaz kılayım da geleyim ben o zaman kadar kararır mı?
Biz de kılmadık daha namaz.
Aydınlık ya da. Doğukan'a yollayayım o zaman bir tane şey lamba yapayım da. Bulayım da. Namazımız geçecek şimdi. Ayşecik. Şekerim el lambası lazım karanlık olmasın diye.
Tamam, annemden bahsediyorum.
Tamam. O zaman ben gelmiyorum geriye. Oh orada da mis gibi kor. Ne biçim kıpkırmızı. Orada da hazır korlar var. Hop. Şimdi. Oh Ayşe salatayı hazırlamış. İçerisine ne koymuş onu? Pancar mı? Kırmızı pancar mı? Soğan salatamız da hazır. Tek köfteler kaldı pişecek. Şimdi onları da pişiririz. Hadi bakalım.
Karanlık mı? İyi. Sen lamban var. Pişiyor mu? Wow. Kedi de gelmiş hemen. Maşallah. Tavuklar da kızarmış. Oy, oy, oy. Süper. Daha var da tavuk koysana orada.
Daha da acele etme bir.
Neden?
Ya şunlar bir pişiyorsun hiç.
Yerlendireyim mi? Nerede senin şey? Şu kürek. Kedi. Sana da vereceğiz. Sen beklemen lazım azıcık kedi. Bir dakika.
Atıldım ben de bir parça da.
He.
Al bakalım.
Şu deriler sıcaktır ya. Kediyi öldüreceğim. Ne yapıyorsun?
Yerlere verme bakalım.
Hayır hayır.
Hı.
Şey sıcaktır diyorum ya. Soğusun kenarda.
Orada bunlar bulmadım o.
He orada var diye. Çağır çağır kediyi. Sıcak şey verme. Orada var da önceden soğuk olanlar onları yesin. Allah seni kedi. Şunu ben yerlendireyim, şunu kapatayım da. Işık. Işıktan çok şey görünmüyor ama güzel kızardılar. Tavuklar. Oy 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 oy. Duman duman. O en altı nasıl oldu? Biraz daha dursun ya, tam olmamış o.
Biraz daha duracak o.
Aynen.
Bu. Bu mu dursun?
Dursun biraz daha ya. Çocuklar şeylerini yiyorlar ya, kızarsın güzel, çiğ olmasın.
Bunlar çok kırık kırık. Bunlar pişti mi acaba?
Biraz daha dursun, beyaz tarafı çevir. Aynen. Kızarın köfteler, kızarın bakayım. Evet arkadaşlar, mantımız hazır. Bizim mantı böyle oluyor. Üzerine de tereyağı kızartıyoruz. Soğanlarımız hazır. Soğan salatamız, çorbamız.
Boğulurum boğulurum. Nerede olur?
Yemeklerimiz şimdi bizim hazineye bakalım.
Yemediğim böyle. Bugün işlem var.
Oo, köftelerimiz, tavuklarımız, etlerimiz de burada.
Lan çocuklar ekmek koymamışsın ya aşağı.
Çok güzel oldular. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Sarı suyu sarı tencere.